Deme öldüm deme. Hayır. Ya Edgar'a bırakmaman lazım. Bakalım neler yapmış Ertuğrul şu anda. Helal be.
<laughs> Ya niye maç bitti ya?
Helal be.
Of ya.
Ertuğrul yumruklarını boş boş atıp şarjını niye bitiriyorsun? Adama yaklaşınca atsana.
Bam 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 bam.
Ve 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 ve. Hayır, yine alamadı. Yine alamadı.
<laughs>
Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne oynuyoruz Ertuğrul?
Brawl Stars.
Bugün kardeşimi zorlu Brawl Stars testine sokuyorum. Evet, yanlış duymadınız. Kardeşimi zorlu Brawl Stars testine sokacağım. 8 tane görev gelecek ona. Bu görevlerden başarılı oldukça elmas kazanacak. Bence hiçbir görevi yapamayacaksın.
Bence hepsini yapacağım.
Diyorsun.
Evet.
Eğer bütün görevleri başarıyla tamamlarsa yaklaşık 600 liralık bir zararım olacak ve onun karşılığında Ertuğrul'a elmas alacağım. Ama ben görevleri yapamayacağını düşünüyorum. Onun için zorlu görevler seçtim.
Ya biraz yani biraz yapamayabilirim ama biraz da falan gidecek abi.
Yapacak bir şey yok o zaman diyorum ve yorum kralına geçiyorum. Fenerli Poyraz 1907 demiş ki abi seni ve Ertuğrul'u çok seviyorum, iyi ki varsın demiş. Fenerli Poyraz sen de iyi ki varsın, iyi ki bizim izleyicimizsin.
Fenerli Bayrak sen adamsın çok.
Biz de buradan sana sevgilerimizi yolluyoruz ve videomuza like atıp aşağıdan kanalımıza abone olursanız zorlu görevlere geçiyorum. Oyunumuza geçtik. Bu oyunda Ertuğrul'u izleyeceğiz arkadaşlar. Çarktan da görev çevireceğiz. Bakalım hangileri gelecek. Sırayla görevlerimizi yapacağız. Bu arada hazır videonun başındayken çekilişten tekrardan bahsetmek istiyorum. Şu anda ekranda görüyorsunuz zaten. Gördüğünüz Instagram adresini takip edip bana çekilişe katılıyorum diye mesaj atarak Brawl Pass Plus çekilişimize katılabilirsiniz.
Çok güzel bu arada. Brawl bir kişi kapacak.
Eğer hoşunuza giderse bol bol çekiliş yapmaya da devam ederiz zaten diyorum. Ve Ertuğrul çarkını çevirmeye hazır mısın?
Hazırım.
Hadi çevirelim bakalım Ertuğrul'un ilk görevi neymiş? İşte çarkımız burada arkadaşlar. Ertuğrul, senin adına çeviriyorum, tamam mı?
He, ne oldu? Hayır ben çevireceğim.
Tamam.
Benim çarkım, benim görevim.
Her görevi yapacaksın. Tamam, çevir. Çevir bakalım Ertuğrul'un ilk görevi neymiş görelim ve El Primo ile 5 kill al, sıcak bölge veyahut da elmas kapmaca. Hangisinde oynamak istersin? Bak, El Primo ile 5 kill alman lazım. Ya sıcak bölge modu olacak ya da elmas kapmaca olacak.
Elmas kapmaca.
O zaman görev bir başlasın. Kazandığı her görev içinde Ertuğrul'a 30 elmas alacağım arkadaşlar. Bakalım videonun sonunda kaç elmas toplamayı başaracak?
Şu an benim 106 elmasım var. <laughs>
Bakacağız videodan sonra kaç oluyor. <laughs> Bence 106 olarak kalacak. Evet, şu anda Ertuğrul hazırlıklarını yaptı galiba. Yaptın mı?
Yaptım.
Tamam, sen başlayacaksın. Ben de buradan seni izleyeceğim. Hep beraber izleyeceğiz, tamam mı?
Tamam abi.
Gir bakalım oyuna Ertuğrul. Gir bakalım Ertuğrul.
Giriyorum.
5 kill alman lazım. Bak 4 sayılmaz. 5 kill alacaksın, tamam mı?
Tamam. Ben girdim tura bu arada.
Tamam, sen girdiğinde ben de izleyeceğim seni. Bu arada Ertuğrul'un oyunu başladı. Hemen izliyoruz şu anda. Bakalım 5 kill alabiliyor mu, alamıyor mu?
<laughs> Rakipte de El Primo var, ben ne anlarım?
Tamam Ertuğrul, dur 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 dur.
<laughs>
Şu anda seni izlememiz. Aha da Ertuğrul'u izliyoruz arkadaşlar. Bakalım 5 kill alabilecek mi? Kaç kere öldüğünün hiçbir önemi yok Ertuğrul.
Kaçıyorum.
Oyun bitene kadar sadece 5 kill alman lazım. Hatta kazanıp kaybetmene bile bakmıyorum.
Tamam.
Ve ilk kill geliyor mu? İlk kill geliyor mu? Hayır, alamayacağım. Oh, 2 kill birden alıyordu yoksa var ya.
Hayır hayır hayır.
Ertuğrul tekrardan geldi. Bakalım bu sefer kill almayı başarabilecek mi? Kimse de elmas toplamıyor he. Ertuğrul yumruklarını boş boş atıp şarjını niye bitiriyorsun? Adama yaklaşınca atsana.
Bam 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 bam.
Ve. Hayır, yine alamadı. Yine alamadı.
<laughs> Alacağım ultiliyim. Alacağım ultiliyim.
Allah, ama sizin takım bak sizin takım kazanmak üzere, onu söyleyeyim. İstiyorsan elmasları sen toplayıp rakip takımı ölebilirsin bilerek oyun uzasın diye. El Primo'ya niye attın ultiyi? Tamam, geliyor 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 ve Ertuğrul yine öldü.
Onu öldür diye.
Ya El Primo'ya niye atıyorsun? Karla atsaydın ya ultiyi ya.
<laughs> Siz çıkın, siz çıkın.
Ertuğrul bak dur, Ertuğrul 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 Ertuğrul. Ya birazcık sakin oynasan var ya, alacaksın aslında 5 kill'i ya. Sen şu anda kendi kendine yazık ettin.
Bam.
İlk kill geldi. İlk kill geldi. Allah, ultiyi nereye atıyorsun Ertuğrul? Bir canının fullenmesini beklesene, o seni alır.
Ya hayır ya.
Bak sana yardımcı olmak istiyorum Ertuğrul. Çok heyecanlı oynuyorsun. Canının fullenmesini beklemeden saldırırsan hiçbir kill alamazsın.
Tamam abi.
Bu arada takım eşitlendi derken bir kill daha geldi. 3 kill lazım. Aha, geri sayım başladı. Çabuk, geri sayım başladı. Ertuğrul elmaslarını kaptırman lazım. Yoksa oyunu kazanacaksınız. Çabuk. Tamam, güzel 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 oldu, güzel oldu. Bak sen oyunu kazanmaya çalışmıyorsun. Sen 5 kill almaya çalışıyorsun. Ve alman gereken 3 kill daha var derken rakip takımın geri sayım başladı. Bakalım Ertuğrul 10 saniye içinde kill alıp durumu düzeltebilecek mi?
<laughs>
Dur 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 dur, şu kızı vurman lazım. Oyun bitecek yoksa.
Hayır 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 hayır.
Ertuğrul kaybetti. Ertuğrul ilk görevi sanki. Çabuk çabuk çabuk. Abi kill Ertuğrul almadı bu kill'i. Bu kill Ertuğrul almadı ama oyun uzadı. Ertuğrul oh, son bir kill daha alması lazım Ertuğrul.
Hayır aldım, ben aldım.
Ertuğrul son killini alırsan. Hayır, alma alma alma. Vurun şunu, vurun şunu.
Bam!
Hayır.
Aldım. 5 kill mi aldım ben?
Sen galiba 5 kill aldın ya. 4 mü oldu 5 mi oldu? Galiba 5 aldın ya. Ama garanti olsun diye bir tane daha alabilirsin istiyorsan.
Tamam tamam, alacağım seni ben.
Ya ben alamaz diye düşündüm ya. Oyunun başında hiç alacak gibi durmuyordu. Bu arada turu kaybetmeden Ertuğrul bir kill de alamadı. Bu arada galiba 5 aldın diye saydım ama 4 de olabilir bak, emin değilim.
<laughs> Sayılır bana yakın.
4 ise sayılmaz he. Sayıl, yapacak bir şey yok Ertuğrul, görevimiz 5 kill'di. Bir de bu kolay bir görevdi, ben sana diyeyim. Evet, maç bitmiş, bakalım Ertuğrul kaç kill almış.
Hadi bakalım.
Ve Ertuğrul 4 kill almış.
<laughs>
Ertuğrul 4 kill almış. Vallahi ben dedim yanlış saymış olabilirim diye. 1 kill daha alsaydı Ertuğrul, heyecan yapmasaydı 30 taşı geliyordu ya.
Ya hayır ya.
Ama üzülme kardeşim, daha çok görev var ya.
Tam birini yapacağım. Ben bu turu yapacağım.
Sıradaki görevini çevirmek için hazır mısın?
Hazırım.
Çevir bakalım.
Bak Dynamike gelsin, Dynamike.
Haydi bakalım ne geliyor, ne geliyor, ne geliyor, ne geliyor ve tek hesaplaşmada 3 kere birinci ol 100 kupa üstü karakterlerle.
Tamam olacağım.
Tek hesaplaşmada 3 kere birinci olmak aslında zor arkadaşlar, eğer kupanız yüksekse. Ertuğrul seçtiğin karakterler 100 kupa ve üzeri olmalı, tamam mı?
Tam 100 7 kupalık Spike'ımı aldım.
Tamam, güzel seçim yaptım. Bak kupan yüze ne kadar yakınsa o kadar kolay rakipler gelir ve birinci olman o kadar kolaylaşır. Ama bak seni uyarıyorum.
Tamam 100.
Eğer koşturursan rakiplerin peşinden birinci olamayabilirsin. O yüzden dikkatli oyna diyorum ve artık top sende.
Tamam, başlayayım mı?
Hazırsan başlayabilirsin Ertuğrul.
Ben başlarım.
Başla bakalım. Ertuğrul'u izlemeye giriyorum ben de şu anda arkadaşlar. Bakalım Ertuğrul neler yapacak. Bak 3 kere arka arkaya birinci olman lazım, tamam mı?
Tamam abi. Olacağım. Öncelikle ben şurada...
Bak karakterin max seviye. Aa, senin karakterin max seviye değil.
Evet.
Ben Buzz'la karıştırdım bunu. Allah Allah.
<laughs> Ben Spike'ı aldım.
Senin Spike'ın kaç seviye ki Ertuğrul? 0 seviye.
Hatırlamıyorum bu arada.
Bir an önce sandıkları toplasan iyi edersin.
Yanlış gösteriyor galiba seninki. Ben buradayım.
Hayır, ben birazcık arkadan izliyorum Ertuğrul, sıkıntı yok.
Hadi gel gel. Ben kapışmaya gitmeyeyim.
Evet, Ertuğrul'un neler yaptığını izliyoruz şu anda. Yük de toplaması lazım bir yandan ama çok temkinli olması lazım. Yandığı anda çünkü birincilik gider. Ben bu kuralı değiştiriyorum Ertuğrul.
Evet. Tamam.
İlk ikiye girsen de kabul, tamam mı?
İkinci olsam da mı oluyor?
Evet ama 3 kere ikinci olman lazım. Anlaştık mı?
Anlaştım.
Birinci veyahut da ikinci olacaksın. Sıkıntı yok. Ve o adamın canı çok Ertuğrul, ona dalma istersen. Bak hayır Ertuğrul tek yiyordun az daha Ertuğrul.
Aa!
Ya sen niye gittin sıfır seviye karakter aldın ki? Sana kim deriz? Aa, bir kişi daha ölürse. Hayır ölme ölme ölme. Oy, bir kişi daha ölürse ilk turu geçeceksin, tamam mı?
Öldü.
Dur. Diğer adam eğer diğer çocuğu vurursa. Aa tamam, ilk tur garanti. Tamam, ilk turun garanti Ertuğrul.
Ya görmedim ya.
Bundan sonra rahat oynayabilirsin.
Görmedim adamı ya.
Hadi. Aa öldüm. Aa arkadaşlar biz Ertuğrul'u birazcık arkadan izliyoruz o yüzden.
Ya ben görmedim adamı ya.
Tamam. Şimdi Ertuğrul karakter değiştiriyorsun.
Tamam.
İki kere daha ilk ikiye kalman lazım.
Kalacağım o zaman ben
Hadi 100 kupa üstü bir karakter seç kendine. Karakterini seçtin mi Ertuğrul?
seçtim.
Hangisini seçtin peki?
Bas.
Buster. Ha Buster bu, Buzz değil. Tamam oyna bakalım. 8 seviye bak karakterin. Bununla kesin ilk ikiye kalırsın. Ama heyecan yapma. Adamlarla mümkün oldukça savaşma. Ama kutuları da toplaman lazım.
<laughs> Toplayacağım kutuları da ve savaşacağım.
Bakalım Ertuğrul bu tur nasıl şovlar yapacak? Bekliyoruz.
Hızlıca ben Poco'yu alayım bence, çok iyi.
Ama Ertuğrul yani başkasını alacağım diye elenirsen ben saymam. Ama Poco da ama Poco da birazcık yani yürek yemiş sanki. Bak Buster'ın üstüne öyle koşulmaz.
Evet bak Poco. Bak.
Bak senin ultin sana uzaktan saldıranları geri sektirip kendine vurduruyor. Bunu unutma. Al, alırsın onu, rahat alırsın. Bedava büyük Ertuğrul. Ya niye diğer taraftan gitmedin? Neyse dur hadi bakalım ne yapacak.
Sen Buster'ı yeneceğini mi sanıyor Poco? Poco.
Poco ne yapıyor Ertuğrul, sen de bak garip şeyler yapıyorsun. Poco seni tuzağa çekiyor olabilir. Dikkat et bak, tamam mı?
Poco benim tuzağımı neyime çekemez.
Bak Poco sıkışacak. Aha Poco öldü. Poco öldü.
Biliyorum.
Tamam, seni araya mı alıyorlar Ertuğrul sanki ya? Bak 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 bak. Her elenen kişi Ertuğrul için iyi oluyor arkadaşlar. Çünkü Ertuğrul'un kazanma şansı artıyor. İki kişi daha elenirse Ertuğrul bu turda garantilemiş olacak.
Evet ya, çok güzel garantileyeceğim bu arada.
Çakala bakın arkadaşlar, hiç içeri savaşa girmiyor, dışarıda bekliyor. Herkesin ölmesini bekliyor.
<laughs>
Oo bak tek atıyordu sana ya Spike. Hadi Ertuğrul, güveniyorum sana. Bu turda son ikiye kalırsın bence. Heyecan yapma kardeşim.
Yükü aldım kaçtım.
Aha bir adam da, bir kişi daha elenirse Ertuğrul yine garantiliyor.
Yine garantiledim bu arada.
Yok aha garantiledin. Helal be Ertuğrul be. Tamam, bu saatten sonra istediğin gibi oynayabilirsin.
Evet, gel beni öldür abim, gel beni. Ama kapışmak istiyorum.
Ertuğrul kapış kapış. Aslında var ya, ultini açsam bu adamı fena alırız. Aa bu adamın dibine gir Ertuğrul. Bu adam dipten çok kötü yakından. Aynen aynen aynen. Dibine gir, dibine gir, dibine gir. Ultini ama ultini açıp koşman lazım. Ultini açıp böyle beklersen ultinin bir anlamı kalmaz ki.
<laughs>
Ertuğrul şu an bir üstüne çıktığı için hiçbir şey umurunda değil. Yani sağa sola ateş ediyor. Onu da al, al onu, al onu, al onu.
Zaten aldım ki ben çoktan.
Ha, biz geriden izliyoruz ya, doğru.
<laughs>
Helal be Ertuğrul be.
8 yüklük adamı öldürdüm bu arada.
İşte o adam yakından çok kötü ve son bir tur Ertuğrul. Bu turda ilk ikiye kalırsan 30 taşı garantiliyorsun be.
Yes, yes.
O zaman karakterini seç. Hazır mısın Ertuğrul son tur için?
Hazırım.
Neyle oynuyorsun bu sefer?
Ben bu sefer 8 bitle.
Vay, 8 seviye 8 bit güzeldir. O zaman başla, biz de izlemek için bekliyoruz şu anda seni.
Ben başlarım tura şu an.
Biz de izlemeye başlıyoruz. Bakalım Ertuğrul ilk ikiye kalırsa 30 taş.
Evet, çok iyi olacak bu arada, çok iyi.
Ya hemen başlar başlamaz ölürsen ama Ertuğrul.
Benim taktiğimi biliyorsun sen abi.
Saklanma taktiği. Ya birisi seninle uğraşırsa bak 8 bit yavaş karakter, kaçamazsan falan ne olacak, bunları düşündün mü hiç?
Hiç düşünmedim abi.
Hiç düşünmedi. Tek düşündüğü şey şu anda Ertuğrul'un bedava elmas için her şeyi yaparım diyor. Oo, Tara'ya o yükleri bırakacak mısın?
<laughs>
Tara'ya o... Oğlum bir tane daha vursan ölürdü zaten o. Ama belki savaşmak istemezsin yani, sana kalmış, ben karışmıyorum şimdi, sonra bana suç atma Ertuğrul.
Atarım belki.
Öyle bir şey yok. İstediğin gibi oynayacaksın.
<laughs>
3 kişi daha elenirse Ertuğrul'un 30 taşı hayırlı olsun diyorum.
3 kişi daha ölecek bu arada. 3 kişi daha ölecek.
Derken Ertuğrul az daha bir kişiyi daha indiriyordu zaten. Ertuğrul galiba 30 taşı alacak arkadaşlar ya.
Bak şöyle ultiliyim. Shelly. <laughs>
Shelly'e ne yapıyor Ertuğrul bakalım, ne yapacak şimdi?
Hayır. <laughs>
Öldüm deme.
Evet öldüm. <laughs>
Ertuğrul son anda niye öldün? <laughs>
Ya of ya of.
Ertuğrul çok sinirlendi. Sinirlen bakayım kameraya karşı.
Sadece ölüler görür.
Evet, Ertuğrul bayağı bir sinirlendi ama ben sana dedim acele etme diye. Ya Ertuğrul ya, nasıl sen onu nasıl yaparsın? En son nasıl böyle bir hata yapabilirsin?
<laughs> Ya of ya. Arkadaşlar bir like atın da enerjim yerine gelsin.
Vay, Dış destek istiyorsun Ertuğrul'a, her like destek o zaman diyoruz ve diğer görevimize geçiyoruz. Hazır mısın Ertuğrul diğer görevin için?
Hazırım.
Çevir bakalım, çevir.
Çeviriyorum.
Çevir bakalım.
Çevirdim, çevirdim.
Çevir bakalım bakalım.
Hadi. Ne oldu, ne çıktı?
Ben bunu söyleyemem Ertuğrul.
<laughs> Söyle.
Hazır mısın?
Hazırım.
Tek hesaplaşmada sonuncu olman lazım.
Nasıl? <laughs>
10. olacaksın. Yani senden önce kimse ölmeyecek. İlk sen öleceksin.
Çok saçma bu arada görev.
Çok kolay olduğunu mu düşünüyorsun?
Harbi diyorum. Evet.
Bu görevde sana bir taktik versem mi yoksa sen mantıklı olanı seçebilir misin? Önce bir ne seçeceksin bakalım. Ertuğrul şu anda bir karakter seçecek, ben de seçiyorum. Bak sonuncu olman lazım, tamam mı?
Tamam.
O yüzden mantıklı bir seçim yap. Ertuğrul sana birazcık taktik verebilir miyim?
Ver.
Şimdi kupan yükseldikçe ne olur?
Çok prolar gelmeye başlar.
Peki çok prolar hemen ölürler mi?
Hayır.
Peki düşük kupalı bir karakter alırsan ne olur?
Çok pro gelmez.
Oyunu bilmeyenler gelir. Onlar hemen ölür mü?
Ölür.
Yani senin senden önce ölmeyecek bir karakterin kupasıyla oynaman lazım. Bakalım bundan ne anlıyorsun? Yani senin prolarla oynaman lazım Ertuğrul. Öyle söyleyebilirim.
Niye prolarla oynuyor?
Çünkü prolarla oynarsan ölmen daha kolay olur.
Tamam, o zaman prolarla oynamak için girip Sandy'yi alacağım.
Evet, en yüksek kupalı karakterini alırsan en rahat onunla ilk ölürsün.
Bu arada Sandy'nin bayağı bir kupası var 400'lerde.
Evet, hazır mısın peki Ertuğrul? Görevini hatırlıyor musun?
Evet.
Neydi görevin?
Her tek hesaplaşmada 10.
Bak ilk ölenin sen olması lazım Ertuğrul.
olmak. Tamam.
Kalan savaşta 9 olmadan Ertuğrul'un ölmesi lazım. Bakalım başarabilecek mi? Biz birazcık gecikmeliyiz diyoruz. Sonucu bize söyleme, tamam mı Ertuğrul?
Tamam.
Ölsen de ölmesen de bize söyleme Ertuğrul. Biz buradan göreceğiz. Bakalım Ertuğrul ölebiliyor mu? İlk ölen Ertuğrul olacak mı? Sonuncu olabiliyor mu Ertuğrul? Sonuncu.
<laughs>
Aa, sonuncu oldu. Helal be Ertuğrul be. Ama bak taktiğimi vermesem sen gidip en düşük kupalı karakterini alacaktın.
O zaman da zehirli bulutlara giderdim.
Zehirli bulut çıkana kadar <laughs> zaten herkes ölüyor ki düşük kupada.
<laughs> Tamam hadi. Neydi?
Tamam, görev buydu işte. İlk görevini yaptın.
Tamam, git bana 30 elmasımı al.
Hayır, video sonunda hesaplayacağız Ertuğrul. Şu an ona ulaştım, en son toplu alacağım.
Tamam.
Ertuğrul ilk görevini başarıyla tamamladı. Şu an 30 elmas cepte.
Evet, cebimde şu an 30 elmas.
Peki sen diğer göreve başlamak için kendini hazır hissediyor musun?
Çok hazır hissediyorum.
O zaman gelsin mi?
Gelsin.
Bakalım Ertuğrul bu 5 görev arasından hangisini denk getirecek? Çok zor görevler de var içinde bu arada. Ve
Sen ne istiyor yine? Ne diyor?
görev ne biliyor musun?
Ne?
Sandy ile hiç kill almadan ikinci olacaksın. Çok zor. Neden zor söyleyeyim mi arkadaşlar? Ertuğrul'un Sandy'si en yüksek kupalı karakteri. 480 kupa şu anda. Yani 480 kupada hiç kill almadan ikinci olmak kolay değil. Yapar mısın?
Yaparım.
Yap o zaman, gelsin be. Evet, şu anda izlemeye geldik. Görevini bak doğru hatırla. Hiç kill almaman lazım, tamam mı? Ve ikinci olacaksın.
Tamam.
Ertuğrul, adamlara vurabilirsin. Başkasına yardım edebilirsin ama kill sende kalırsa sayılmaz, onu söyleyeyim.
Tamam.
İstiyorsan kutu falan da toplayabilirsin. Hiç kill almadan ikinci olacaksın. Bakalım olabiliyor musun?
Ben olacağım ki ikinci. Hiçbir şey Yapmayacağım abi.
Biraz bak o adam seni sıkıştırıyor ama bak dikkat et ona, tamam mı? Bak istiyorsan kutuları toplayabilirsin.
Dur sen de alanları.
Hani böyle en azından canın artsın, ölmen zorlasın diye. Sen bayağı bir geç kaldın bence kutu toplamak için.
Yo ben direkt çok güzel fake'ler atarak kaçıyorum abi.
Göreceğiz, göreceğiz. İkinci olabiliyor musun? Hadi Ertuğrul be. 8 savaşçı kal. 8 savaş. 2 kişi çoktan elenmiş bile.
Bak 8.lerden bir tanesi benim.
Evet, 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 evet. 6 tane daha savaşçının elenmesi lazım. Bakalım Ertuğrul neler yapacak.
Bu adam bana vuracağını sanıyor ama vurursa... Aa, Mortis geldi oraya, tuzak kuruyor.
Ne oldu, ne oldu, ne oldu? Bir şey mi oldu, bir şey mi oldu?
Ya Mortis ya.
Ertuğrul.
<laughs> Ama hala cebimde 30 elmas var.
Hala cebinde 30 elmas var. Doğru. Sen bence birazcık en başta kutuları toplayıp kendini güçlendirsen yani birilerine saldırabilirdin aslında ama öldürmemen gerekiyordu. Ama ben söyleyeyim, bu görev kolay bir görev değil. Bu görev bayağı zor bir görevdi, onu söyleyebilirim sana.
Ya onun için oldu ya. Zor bir görev.
O zaman direkt diğer göreve geçelim mi?
Geçelim.
Hadi Ertuğrul, 4 tane görev var. Zoru da var, kolayı da var. Gönder gelsin bakalım. Gönder gelsin, gönder gelsin.
Şu an bastım.
Ve ooo, görevin ne biliyor musun?
Biliyorum.
Buzz'la 3 tane ulti atacaksın tek hesaplaşmada. Bir turda 3 ulti atman lazım.
Atarım.
At. Ben bu arada sana güveniyorum Ertuğrul. Bence yapabilirsin. Hadi göster. Ertuğrul şu anda hazırlıklarını yaptı. Ben de izlemek için bekliyorum. Bekliyorum, bekliyorum ve evet. 3 tane ulti atman lazım.
<laughs>
Öldün ölmedin. Birinci oldun, sonuncu oldun umurumda değil. Tek yapman gereken 3 tane ulti kullanmak.
Tamam abi yapacağım. 3 tane ultimi de ben kullanacağım.
Buzz'ın ultisi bu arada bilmeyenler için söyleyeyim arkadaşlar. Rakiplerinizin çevresinde durdukça ultiniz doluyor. Yani şu çemberin için rakip olduğu sürece ultiniz doluyor. Tabi Ertuğrul'un ölmemesi lazım bunu yaparken.
İlk avımı gördüm de ben ondan vazgeçtim.
İlk avını gördüm. Bak ne kadar çok karambolün içinde durursan o kadar çok ultin dolar ama ölmemen de lazım. Bak benden sana tavsiye. Aha bakalım Ertuğrul ilk ultisini ne zaman atacak? Ultini attığın zaman söyleyebilirsin Ertuğrul. İlk ultimi attım diye.
Attım.
Dur ben de göreceğim, ben de göreceğim, ben de göreceğim derken bakalım bakalım. Ah, Ertuğrul birinci ultiyi attı. Kill alabilirsin ha, kill almanda bir sakınca yok şu an.
Biliyorum. Sen gel buraya.
2 tane daha ulti atması lazım Ertuğrul'un.
Ben bir tane daha ulti attım.
Ertuğrul, aha ikinciyi attı Ertuğrul. Biz geriden görüyoruz Ertuğrul, bekle.
Hayır dedim.
Öldüm deme. Deme öldüm deme. Hayır. Ya bu adam oyunun başından beri sana bela oldu ya.
Ya <laughs> harbi ya, bu sefer de başıma direkt geldi işte.
Ya Ertuğrul yine şu kadar yakındım biliyor musun ya?
Harbiden de ya.
Olacak şey değil ne bu çocuğun başına gelenler ya.
<laughs> Ya bir de üstüne 2 kişi kalmış diyor. <laughs>
Tamam Ertuğrul, moral bozmaya gerek yok. Ben sana güveniyorum ya. Sen
Tamam hala cebimde 30 elmas var.
var var. Ben sana güveniyorum Ertuğrul. Bu son 3 görev Ertuğrul. Çevir bakalım.
Bak Dynamite çıksın istiyorum.
Hadi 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 bas bakalım. Bas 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 bas. Ve
Ve ne?
söyleyemem.
Söyleyeceksin.
Videoyu kapatalım, burada bitsin.
Hayır.
Emin misin?
Eminim.
Knockout modunda bir turda 3 kill alman lazım.
Tamam.
Yani bir turda rakip takımın tamamını senin öldürmen gerekiyor. 100 kupa üstü bir karakterle.
Çok zor bu görev.
Ben sana güveniyorum be Ertuğrul be.
Tamam, yine de kendime güveniyorum ve deniyorum.
Ertuğrul şu anda seçimini yapıyor. Bakalım neye karar verecek. Kaç kupa? 136 kupa. Güzel. Tamam, o zaman başlayabilirsin. Knockout modunu açıyorsun. Bak 2 tur hakkın var. Belki de 3 tur hakkın var.
Kaç turdu ben de unuttum.
İkisini de kazanırsanız 2 tur. Senin bir turda rakip takımın tamamını indirmen gerekiyor. Yaparsın be.
Yaparım.
Yap gitsin. Şu anda başlıyoruz. Bakalım Ertuğrul 3'te 3 alabilecek mi? Cesur mu oynaması gerekiyor yoksa takımının ölmesi mi gerekiyor? Onu da bilmiyorum.
Evet, şu an burada bizim takımın fotoğrafları var hepsinin.
Ertuğrul 3 kill bir turda yapıştır.
Yapıştıracağım.
Evet başladık şu anda. Bakalım Ertuğrul neler yapıyor.
Kim beni itti bu orada az önce bir yerde?
Aa, adam seni itti derken bu tur olmadı arkadaşlar. Çünkü bir tane kill çoktan alındı bile.
Aa, canımın dolmasını bekliyorum.
Ertuğrul 16 canın kaldı, az daha kaybediyordunuz.
Aa!
Bu arada bir şey diyeceğim. Ben şunu şöyle değiştiriyorum. Ya bir turda, yani şöyle söyleyeyim. Eğer oyun uzarsa bu tur 2 kill alırsam ve kaybederseniz diğer turda 2 kill alıp kaybederseniz onu da sayacağım.
Tamam.
Ya da bu tur 3 kill alman lazım. Bu tur 3 kill alabiliyor musun? Bakalım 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 bakalım.
Ya alamayacağım ya, öldüm öldüm.
Tamam. Senin takımdan biri gitti. Ölme be Ertuğrul be. Yapma be, öldüm mü harbiden be?
<laughs>
Ya Ertuğrul bombayı görmüyor musun be kardeş be?
Ya gelmiyor. <laughs>
Ben görevleri birazcık zor mu yapmışım?
Harbiden de biraz fazla zor yapmışsın.
O zaman diğer göreve geçelim. Maalesef buradan da elması cepleyemedi Ertuğrul ama iki tane daha görevim var. Bak ikisini de alırsan 90 elmas.
Evet. <laughs>
Yaparsın. Hadi çevirelim çarkımızı. Hadi Ertuğrul sendeyiz.
Tamam, yapıyorum ve yaptım.
Bakalım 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 bakalım.
Bakalım, Dynamite sonunda şey görevi geldi.
Dynamite'la 3 kill alacaksın ama bir turda değil, bütün oyunda knockout modunda.
Tamam, söyle. Almayı deneyeceğim ben.
Yaparsın bence, tamam mı Ertuğrul?
Tamam.
Evet Ertuğrul şu anda başladı, biz de izliyoruz. Bak oyun sonunda totalde 3 kill almış olman lazım, bu kadar. Bak bunu yaparsın. Bak bunu yaparsın.
Yapacağım, yapacağım. Net yapacağım ben.
Adamların üstüne koşmayıp ölmezsen random başında yaparsın.
Tabii ki de ben yapacağım.
Evet Ertuğrul'u izliyoruz şu anda. Bakalım Ertuğrul neler yapacak? Kill'lerini almayı başarabilecek mi? Temkinli oynuyor şu anda. Uzaktan vurmaya çalışıyor. Mantıklı olan da o zaten. O bir bombayı fırlattı. Bir bomba, ilk kill geldi Ertuğrul'dan. Bakalım ikinci kill gelecek mi? İki kill'e daha ihtiyacı var. Kalan rakibi Ertuğrul öldürürse çok iyi olacak şu an. Aha tamam, ultisi multisi de var. Ertuğrul var. Ona bir ulti, bir tane normal alırsın onu. Bakalım Ertuğrul başarabiliyor mu? Göreceğiz. Hadi Ertuğrul, çok heyecanlı ve ultiyi tutturamadı.
Gel buraya, gel buraya, gel buraya. <laughs>
Bakalım geri kalanları tutturabiliyor mu?
Geri kalan hepsini tutturacağım.
Ertuğrul şu anlık 2 kile daha ihtiyacım var. Bunu alırsan diğer tur 1 kill alsan rahatsın. Bak Edgar'a bırakmaman lazım onu. Edgar'a bırakırsan birazcık sıkıntı olabilir. Edgar'a bırakmaman lazım. Bakalım neler yapmış Ertuğrul şu anda. Helal be!
<laughs> Bir kill daha alırsam 30 elmas daha geliyor.
Helal be! Evet çabuk öl, çabuk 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 çabuk.
Az 60 elmas.
Sen konuşacağım diye AFK beklersen olmaz. Dediğim gibi biz birazcık geç izliyoruz ama arkadaşlar.
Evet. Siz biraz arkadan izlediğiniz için geç. Ya nasıl öldüm?
Öldün mü?
<laughs> Evet ya, bombaya öldüm ya.
Dua et de takımın da kaybetsin Ertuğrul. Dua et takımın 3v1 atamaz bence bu adam. Kaybetsin de oyun bir tur daha uzasın, tamam mı?
Evet ya, bence de kaybetsin.
Turu kaybetti şu anda Ertuğrul, diğer tura başlıyor. Bakalım neler yapacak.
Sen nerede geldin buraya?
Hadi Ertuğrul bir kill be, alırsın be. Ben sana güveniyorum be. Bir kill de alırsın be.
Ben bir kişi daha öldürmüşüm sen diye.
Aa, öldürmüşsün. Helal. Görev bitti. Tamam. Rahatsın Ertuğrul bu saatten sonra. Bu saatten sonra rahatsın.
<laughs>
İşte bu be. Kral geri döndü ve bir kill daha aldı. Bunu da alır mısın?
İşte arkadaşlar sizin desteklerinizle oldu hepsi.
Evet. Bakalım Ertuğrul bir turda 3 kill almayı başaracak mı?
Bakın arkadaşlar sizin desteklerinizle oldu hepsi.
Ertuğrul bu turu tamam 2 kill yeter. 60 elmas cepte.
<laughs> Son bir görev daha var ve ben yıldız oyuncuyum.
Helal be Ertuğrul be. Peki son görevin ne olduğunu biliyor musun?
Hayır.
Ya bu ne çok zor ne çok kolay bir görev. Savaş topunda en az bir tane gol atacaksın.
Tamam. Çok kolay bu arada.
Ama
Ne aması ne?
200 kupa üstü bir karakterle.
200 kupa üstü karakterle gol atmaya çalışacağım.
E tabi canım. Ertuğrul şu anda karakter seçimi yapmaya çalışıyor. Bak sana taktik Ertuğrul. 200 kupaya ne kadar yakın bir karakterin varsa onu al. Çünkü düşük kupalarda futbol topunda gol atmaya değil birbirinizi vurmaya oynuyorsunuz arkadaşlar. Neyse, seçimini yaptın mı?
Bence bu karakter iyi.
Brock bence de güzel Ertuğrul. İnsanlar kapışırken sen gidip gol atabilirsin. Seni izlemek için sabırsızlanıyorum şu anda. Evet, Ertuğrul hayatındaki en önemli golü atmaya gidiyor. Bakalım atabilecek mi?
Çok güzel olacak, çok iyi olacak.
Evet, şu anda mücadele başladı. Tabii ki de Ertuğrul Reis'i izliyoruz şu anda. Karşısında Nani Mani var. Önce rakiplerini indirip sonra gol mü atacak? Ne yapacak? Yoksa hiç gol atamayacak mı?
Hayır! Yeme! <laughs> Ay yememiş, ay yemiş yemiş.
Ne oldu, ne oldu? Aha, golü yemişsiniz Ertuğrul. Biz zaten görüyoruz, merak etme. Sen oyununu oyna. Bize anlatmana gerek yok. Oyunu anlatmak şu an bende. Bak bir gol daha yerseniz maç biter he.
Harbiden de biter. Ölme ya, ben Mortis'i nasıl indireceğim ya?
Allah, o Mortis full artı full bir de ya. O Mortis full artı full bir de ya.
Harbiden de ben de öldüm. <laughs>
Hayır, gol gelsin, gol gelsin, gol gelsin, gol gelsin. Ertuğrul'un çabuk bir şeyler yapması gerek. Şansına da karşına.
Bam, ben tuttum son anda.
Bakalım ne olmuş, ne olmuş, ne olmuş, ne olmuş, ne olmuş, ne olmuş, ne olmuş. Ertuğrul tutmuş da Ertuğrul topu uzaklaştırabilmiş mi? Sıksana adamlara, vursana.
Tamam Mortis gel buraya Mortis, sana ulti atacağım ben.
Hadi Ertuğrul yap bir şeyler be. Güveniyorum sana be Ertuğrul. Hala zaman var be. Hala zaman var be. Hala zaman.
Hayır hayır, ben çok güzel çalımlara gidiyorum.
Topu uzaklaştırabilirsin bak istiyorsan. Topu uzaklaştırabilirsin gol yememek için.
Zaten ben uzaklaştırıyorum topu. Hedefim o.
Ama bak top üstünde yürüme. Topu uzaklaştır, ondan sonra adamlara sıkman lazım Ertuğrul derken.
<laughs> Ya niye maç bitti ya? Of ya.
Ertuğrul ya, biraz daha taktiksel iyi oynasan alırdın ama bence sen elinden gelenin en iyisini yaptın.
Bence de.
Totalde kaç görev yaptın?
Ben bir tane görev yaptım. Daha yaptım mı hatırlamıyorum.
2 tane yaptın diye hatırlıyorum. 2 tane görevi de az kalsın yapıyordun. Şimdi hemen o zaman bir senin hesabına geçiş yapalım. Bir anda Ertuğrul'un hesabına geldik. Ve dükkana geliyoruz şu anda.
<laughs>
2 görev tamamladı. Bunun karşılığı 60 taş ama ben sana 80 taş alıyorum.
Tamam al, iyi oldu işte.
Daha fazla görevi başarıyla tamamlasan daha fazla alırdın tabi ama hiç yoktan yere 80 taş 200 lira, tamam mı?
Tamam.
Ve 186 taşın oldu bu arada, bayağı iyisin.
Harcayalım mı?
Hayır, onları da başka videoda harcarız. Arkadaşlar Ertuğrul'u daha fazla Brawl Stars zorlu testine sokmamı istiyorsanız bu videoya 2000 like atabilirsiniz. Bu videomuzun burada sonuna geldik. Sağda solda çıkan videoda tıklamayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.